Çok sıcak ya.
Bende klima var hoca. Oh.
Ay maşallah.
yirmi dört milyar aldım klima, bu sene otuz sekiz milyar olmuş amına koyayım.
Ekonomi çökmüş, işsizlik artmış, enflasyon çıkmış.
Sakız çiğnemekten ke kas.
Yakışık, yakışık, yakışık.
Dur konuşacağım.
Amına koy.
Bir şey soracağım.
Zor olmasın.
Ya sen bir susar mısın? Sormuyorum.
Sen kafayı yemişsin abi.
Bir şey soracağım.
Sor hadi sor.
Kimin hakkında konuşuyorsun onu bana söyleyin.
Beni vurmasanız olur mu?
Neredesin, ben vurmayacağım seni abla.
Abla mı?
Hayda.
Oynamıyorum.
Bela, bela.
Oynamıyor yok.
Ahmet neredesin Ahmet?
Uy- uyuyorum kardeşim.
Buradayım abi.
Uyuyor, uyuyormuş.
Tamam.
Uyuyor. Uyuyor.
Dönüştüm hocam.
Dönüşür.
Düştüm, dönüştüm, merak ettim, uyuyorum şimdi.
Sana diyorum Ahmet, düşme, dönüşme, merak etme. Ahmet, düşme ya.
Bak yani çekmiş.
Sakın kalkma.
Gelme.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Çok iyi.
Geçit kapandı.
Çok mu?
Çok iyi.
Bak bir tane sağda A F K.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Ay altıma sıçtım lan.
<laughs> Şerefsiz, sen beni vururken bir şey yoktu. Mitte bıçak hadi. Mitte bıçak savaş gelin hadi.
Hayır hayır hayır.
Yakala onu, yakala onu, yakala onu.
Dur. Lan ben yeni geldim.
Ay pardon.
Ulan yoru.
Oo, o ne öyle?
Önümü niye kapatıyorsun? Niye önümü kapatıyorsun?
Oğlum can aldı. Gel buraya yavşaklar.
Ultim hazır.
Ayakta kalan son
Ama iki kişi olmaz ki ya.
Vay. Orospu çocuğu vay.
Of. Ananı sikeyim dur.
Amına koyayım.
Ben de yayın dışında bir yere gittim.
O bir yerini sakatlamadıysa iyi.
Aldım. Hayda. Yok yok dur bekle de. Olay ne ki?
Bak.
Valla.
Az daha demliği yakıyorduk anasını satayım.
Sen salaksın, sen malsın.
Ocağa, ocağa su koymuştum. O da kaynaya kaynaya bitmiş. Şimdi aklıma geldi, koştum valla, aman diyeyim valla gidiyordu ev. <laughs> Yanıyordum az da. <laughs>
Benim önceden yapmadığım şey değil.
Ya benim geçen ben yaktım. Bir de annem gibi evdeyken yaktım. Nasıl olduysa başardım. Anasını satayım da şimdi iyi kurtardık. Ucundan döndük.
İyi.
Aa dur. Şarkıyı kapatmam lazım.
A.
Ama evet ah.
C yok. Aynen.
Yardım ayağı.
Heaven'de smoke.
Gerçi dönebiliriz.
Geldim.
Spike ortada düştü.
Geldim bekle.
Öldün çık.
Diğeri de orada.
Kafayı yiyeceğim amına koyayım. Anca kalıyorlar. Siktimin eyüpsüz botlarını yeniliyoruz ya.
Ne diyor ya?
Spike saldıran başlangıcında düştü. Bir düşman kaldı.
Göster kendini be.
Burada burada.
Artık gelin şu C'yi amına koyayım ya. Gelin de şu E S'yi yiyin be.
Gelmezler ki.
Gizlice bakmak yok. Kızdım.
Burası tamam düştü.
Evet.
Burası kabal ka kalabalık.
Geri gel.
Hello.
Nice.
Burada burada.
Yapma.
Dur arkalayacağım bekle.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal. Burada amına kut.
Bir cinsa
C koşuyor.
Sen kaldırma istersen. Zor biraz. Eğer döndüyse kaldırabilirsin.
Reyna burada.
Evet.
Yine öldü. Nerede C'de mi o?
Ne
Ananı s**tüm.
Bir cinsa
Buyurun benim. Bir şey mi dedin?
Buraya bakıyorum. Sis atıyorum.
Ama beklemememiz lazım.
Aynen.
Zor.
Öldü bir.
Gel kur abi. Double var, dikkat edin. Burası var.
Dikkat.
İki. Orası en az üç.
Bu da öldü.
Bu
Sağ.
Ya çıldıracağım artık.
Bir dakika. Bir dakika geri gel geri gel geri gel.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nine. Ee, elli.
Bir düşman kaldı.
Pardon.
Kim?
Abi B'ye dikkat et.
Nasıl olacak? Belli bir düzen oluştu mu?
İki duman aldı, pilot oldu ha.
Yalnız özür dilerim abi. Haddim değil ama cigara çok güzel.
Gençleştim resmen. Bomba dostum yolda. Bariyer.
Pardon.
Şu an birilerinin tribini yiyorum da.
<laughs> Kanka koşma.
Anlayamıyorum aslında ama.
Zıplayalım.
Gelin dur Şurada adam.
Orada.
Nerede? Ha.
Bir, iki.
Gel, gel,
Spike bende.
Spike B'de düştü.
Bomba.
Geldi.
Spike yerinde. Çanta yolda.
Spike kim? üç.
Dolduruyorum.
Güzel.
Bir düşman kaldı.
Bela gelmiyor. Kırk vurdum. Birim.
Hele. Burada para gelsin diyeceğim, kurmuş ya. Alırım. Sen nerelisin?
Almanya.
Bir şeyler patlatmam lazım.
Almanya. Almanya'da mı yaşıyorsun şu an?
Hı hı.
Anlıyorum. Ben, ben de alsana.
Allah bizi de
Aynen aynen.
Ben de al. Gel gel hiç gitme, gel gel gel. C dön C dön C dön.
En iyisi en iyisi. En, en mantıklı çözüm. Yallah lan. İnadına bekleyeceğim. Ha, geçiyor bak burada.
kırk yedi ya. İsmin neydi senin? Sage.
A few moments later.
Sage öldü.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım. Gidiyorum.
Sesleri salıyorum. Ah, kızdım ama. Ah! Gittim mi sandınız?
Sağda.
Av başladı. Gençleştim resmen.
Bir düşman kaldı.
O da buradaydı.
Gel kur, gel kur.
Main. Burada.
Tamam sen. Evet. Gerçi gelemez o.
Spike yerinde. Dolduruyorum.
Olmadı bile.
Orada.
Double'dan geldi.
Geri dönüyor. Evet.